Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle leziz bir tatlı yapacağız. Kalburabastı tarifimiz için videomuza başlayalım. Tatlımızın şerbeti için üç bardak şeker ve üç bardak su, birkaç damla da limon damlatıp kaynatıyoruz. Daha sonra dinlenmesi için kenara alıyoruz. Şimdi hamurumuzun yapımına geçelim. Yarım paket margarin ya da dilerseniz tereyağı, iki yumurta, yarım bardak yoğurt, bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyoruz. bir su bardağından iki parmak eksik de irmik ekledik. Bütün malzemelerimizin tamamen karıştığından emin olduğumuzda üç su bardağı unumuzu ekliyoruz. Markadan markaya farklılık gösterebilir. Bize üç bardak yeterli oldu. Kabartma tozu ve vanilini de bu aşamada ekliyoruz. Hamurumuz iyice yoğrulduğunda artık şekil vermeye hazır hale geliyor. Hamura şeklini vermek için e, süzgeç kullanabilirsiniz veya rende de olabilir. Biz bu şekilde küçük bir süzgeç kullandık. Ceviz büyüklüğünde bir parça alıp bastırarak şeklini veriyoruz. Daha sonra içine de kırılmış ceviz, biraz da tahin karışımımızı koyuyoruz. Bu şekilde bütün hamura şeklini veriyoruz. Bu işlem bittikten sonra borcama dizilmeye hazırlar. Evet, tatlılarımız artık fırına girmeye hazır. yüz seksen derece fırına koyuyoruz tatlılarımızı. Önceden ısıtılmasına gerek yok. Ve piştikten sonra bu şekilde görünüyorlar. Çok güzel kızarmış.
Tatlılarımızı beş on dakika dinlendirdikten sonra şerbetini dökebiliriz. Bir yarım saat kadar şerbetini çekmesi için dinlendirmemiz gerekiyor. Daha sonrasında sunuma hazır olacaklar.